Dila Kent'e hoş geldiniz arkadaşlarım. Burada ne var? Bir bakar mısınız? Evet arkadaşlar, Coca Cola LOL Surprise. Bu da ne arkadaşlarım? Bakalım. Yo, kapağı buradan açılmamış. Peki ya burası? Burası da da sağlam. Arkadaşlar ne var burada? Bakar mısınız şuraya? Bizim için açma yeri var. Tabii ki Dila ablanız size özel bir şey hazırladı. Ve hemen açmak istiyorum arkadaşlarım. Ve açamıyorum arkadaşlarım. Çok sağlam yapıştırmışım. Ve evet, işte bu. Şimdi gelsin bakalım. Arkadaşlar, wow, şuraya bir bakar mısınız? İçi nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Ballı ballı. Hemen paketleri çıkaralım mı? Evet. Birinci paket. Bu ne böyle? Yumuş yumuş bir şey var içinde. Bakalım bu sefer paketler bir sürü. Burada bir şey var arkadaşlar. Burada bir şey daha, bir şey daha, bir şey daha, bir şey daha. Bir sürü arkadaşlar. Evet, işte buradasın. Süper bir Coca Cola LOL Surprise. Hemen paketimi şuraya koymak istiyorum ve önüme paketlerimi almak istiyorum. Arkadaşlar hangisinden başlayalım? Şundan. Şunu istiyorum. Evet, makasım gelsin. Hadi makas gelsin. Şi, ah, bu ne arkadaşlar? Bu böyle değişik bir şeye benziyor. Hemen ortadan, paketin tam ortasından kesiyorum. Çünkü sizlere göstermek için sabırsızlanıyorum. Hadi gel, hadi gel. <gasps> Arkadaşlar, Coca-Cola derizde. İçinden lollerimiz için Coca-Cola çıkmaz mı? Tabii ki çıkar. Lıkır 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 içmelik bir Coca-Cola arkadaşlarım. Evet, çok tatlı, şunlara bakar mısınız? Hem de iki tane. Hemen bunu köşeye koymak istiyorum. Coca-Cola'lar köşede dursunlar. Hadi bakalım şu paketler şu tarafa. Çünkü biliyorsunuz Dila ablanız karıştırıyor. Burada da bir şey var. Burada da bir şey var. Hadi bakalım onu da açalım. Tam ortadan keselim. Hadi bakalım. Ne geliyor, ne geliyor? Bir adet daha kola geliyor. Evet arkadaşlar. Açma halkası da tam burada. Bakar mısınız? Loller gerçekten kolaya doyacaklar arkadaşlar. Çok güzel bir Coca-Cola. Hemen onu da arkadaşlarının yanına bırakıyorum arkadaşlarım. Şimdi lol kızımızı bulmaya ne dersiniz? Bir dakika. Bir dakika. Burada da bir şey var arkadaşlar. Ya ballı bollu dememiş miydim size? Kızımızı bulmadan bunları buluyoruz arkadaşlar. Evet, çünkü bunlar çok seviyorum lol eşyaları. Ya bu ne? Bunun tatlılığına bir bakın. Kolalarını siz buna koyup mu içeceksiniz? Lollerim benim, şekerlerim benim, tatlılarım benim. Arkadaşlar lol kızları çok tatlı, lol bebekler çok tatlı ama eşyaları da birbirinden tatlı. Şimdi kalpler, kalpler gelmişken elime hemen bir adet kalp yapmaz mısınız bana? Benim kuzularım yapmaz mı Tabii ki yapar, ben biliyorum. Şu anda görüyorum. Hepiniz bana birer kalp atıyorsunuz, hem de mor kalp. Hemen bunu da köşeye koyuyorum ve kızımı bulmak için sabırsızlanıyorum. Nereden başlayalım? Çok merak ediyorum şu anda. Ah arkadaşlar, birbirine bağlanmışlar. Bu ne böyle? Hadi bakalım bunları birbirinden ayıralım. Bir dakika, heh, ayırdım bile. Şimdi dikkatlice kesiyorum çünkü içindekini kesmek istemiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz içinden harika şeyler çıkıyor ve ne çıkıyor? Neyle başlıyoruz? Ya sen nesin, nesin, nesin? Kulak mısın, nesin ya? Gel buraya, dur burada. Hadi devam ediyoruz. Ne demiştik bu pakette? Devam edeceğiz demiştik. Arkadaşlarım çok güzel şeyler çıkacak bugün. Çok sevdiğim bir Hair Goals kızı, kızı çıkacak arkadaşlar. Evet ve ne dedim size? İşte burada. Çok tatlı bir pardüsü mü bu arkadaşlar? Pembiş pembiş. Bende de bir tane bundan var. Pembe arkadaşlarım, çok güzel. Hadi bakalım devam edelim. Evet bir dakika, kestim mi yoksa? Arkadaşlar kıl payı kurtardık. Ayağının ucunu kıl payı kurtardık. Şuna bakar mısınız? Papuçlara bir bakın. Pondif pondif pondif. O ne demekse pondif pondif. Şimdi de son paket. Arkadaşlar son paket derken durun. Bir sürü paket daha var biliyorsunuz. Bakın bir, iki, üç. Evet hadi bakalım devam ediyoruz. Hadi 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 gel bakalım. Gel bakalım ne geliyor? Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ne geldi bakın arkadaşlar. Kolasını içiyor ama sütünü de hiç ihmal etmiyor. Evet şimdi de şimdi de asıl sürprize gelebiliriz. Hemen şuracıktan kesiyorum. Ters çeviriyorum ve hazır mısınız? Hadi bakalım, işte buradasın. Benim tatlı Snow Bunny'm. Çok tatlı değil mi? Merhaba, aranıza ben de katıldım. Çok tatlısın sen. Peki ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlarım? Ne yapalım biliyor musunuz? Bunu da açalım. Evet arkadaşlar. Hadi gelin. Bunu çok merak ediyorum. Hatta biliyorum sizi meraklandırmıyorum arkadaşlar. Siz beğenecek misiniz diye merak ediyorum. Bakalım. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? İçinden Coca Cola slime çıktı. Yumuş yumuş, çok güzel. Ama şu anda elimi kirletmek istemiyorum Coca-Cola olduğu için, çünkü her yere bulaşacak arkadaşlar. Ben önce kızımı LOL günlüğümüze yapıştırmak istiyorum. Bu burada kalsın ama açacağım. Sabırsızlanmayın, açacağım. Belki de içine kendimde olan simlerden katarım. Ne dersiniz? Hadi bakalım. Önce defterimiz gelsin. Hadi bakalım. Evet, defterimizi hemen, yani günlüğümüzü buraya koyuyoruz. Hemen kızımızı alıp giydirmemiz lazım arkadaşlar. Çünkü kıyafetsiz kalmış bebeğim. Ortaya ya pembe sayfaya pembiş bir bebek gelince ben çok mutlu oldum. Şuna bir bakın. Evet, şimdi de kıyafet mi geliyor? Kıyafet gelsin. Hemen kıyafetini de yapıştıralım. Arkadaşlar ben birazcık Slime için sabırsızlanıyorum. Çünkü biliyorsunuz bana Rainbow'dan içinden yani çok güzel simler çıktı. Ben bu Coca-Cola'yı simler miyim? Bence kesinlikle simlerim. Ama ayakkabıyı önce açmalıyım. Evet, açamadım. Şimdi gelin bakalım bunu da yapıştıralım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bu kıza ben bayıldım. Çok tatlı. Tavşanım benim ya. Hadi kulaklarını da yapıştıralım. Evet. Şimdi de sayfamızı hemen hızlıca süsleyelim arkadaşlar. Hemen sütünü de alalım. Sütsüz olur mu? Olmaz. Coca-Cola dedik ama önce süt. Evet, kesinlikle önce süt arkadaşlar. Hadi bakalım. Süt seviyor musunuz bu arada bilmiyorum ama ben çilekli süte bayılırım arkadaşlar. Ve isim etiketi gelsin bakalım kızımızın ismi neymiş? Evet, Snow Bunny, çok tatlısın sen. İsim etiketsiz olur mu? Asla olmaz. İsim etiketi bile kendine özel arkadaşlar. Ve sayfamız hazır. Çok güzel Snow Bunny de LOL günlüğümüzde yerini aldı. Arkadaşlar peki bir önceki sayfada ne vardı hatırlamak ister misiniz? Bir bakalım. Wow, Splaters varmış. Hair Ghost serisinden o da arkadaşlarım. Çok güzel. İzlemeyen arkadaşlarımıza tavsiye ederim. Ve bakalım bir önceki sayfada ne var? <gasps> Arkadaşlar Witch varmış. Kaçalım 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 kaçalım. Evet, Snow Bunny çok tatlı. Şimdi sıra geldi Coca-Cola slime'ımızı açmaya. Hadi bakalım arkadaşlar, bunu da açalım. Bakalım açılacak mı? Evet, çok kolay. Beni hiç yormadan açıldı. Ve içinden nasıl bir slime çıkacak? Şöyle açıyorum. Gel bakalım bana, gel. Arkadaşlar çok güzel. Şuna bir bakar mısınız? Tam oynamalık. Wow. Biraz bir dakika, bir saniye, bir saniye kokusuna bakmak istiyorum arkadaşlar. Bir koku geliyor çünkü. Arkadaşlar kola, tam anlamıyla bir kola kokuyor. Asitli bir kola. Evet arkadaşlarım, çok güzel. Şöyle açalım mı birazcık? Birazcık şöyle açalım. Wow. Peki Dila ablanız ne yapacak biliyor musunuz? Sizler için ne getirdi? Evet arkadaşlar, sabırsızlanıyorsunuz biliyorum. Hemen işte burada. Arkadaşlar hadi gelin birazcık Coca-Cola slime'ımızı. Aa, yapışıyor, yapışmasın. Durun, elimde yapacağım. Evet, elimi istiyorum. Coca-Cola slime'ımızı süsleyelim arkadaşlar. Kolamızın içine birazcık pul atalım. Ne dersiniz? Harika, harika oldu. Birazcık da başka pullardan atacağım ama önce Bunu atmak istedim. Bakalım siyahın içinde belli olacak mı arkadaşlar? Normalde başka slime'ların içinde belli oluyor ama şuna bir bakar mısınız? Evet arkadaşlar, bakın belli oluyor. Hemen birazcık daha sabırsızlanıyorum ve mavi atıyorum. Bu sefer maviden bol atacağım arkadaşlar. Bol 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 bol. İşte bu. Çok güzel. Hemen içinde karıştırıyorum arkadaşlarım. Slime harika yalnız. Çok güzel. <gasps> Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Benim gördüğümü siz de görebiliyor musunuz? Mavi, pembe hepsi karıştı ve tam bir galaksi oldu. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz sizlere bir soru sormak istiyorum. Aşağı yorumlara bana en sevdiğiniz içeceği yazar mısınız? Yani kola mı, Fanta mı, Sprite mı, Ice tea mi, süt mü, su mu, hangisini? Hangisini daha çok seviyorsanız yazın. Bu arada benim en sevdiğim içecek Ice tea şeftali. Çünkü asitli içeceklerle pek aram yok arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz ve devam videolarını istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum Dila Kent ailesi. Hoşça kalın.